Evet efendim, hoş geldiniz. Selamlar. 14 Kasım 2025 günlerden cuma ve haftayı bitiriyoruz. Haftanın son işlem günü saatlerimizde 18:24. Biz de Borsa İstanbul piyasalar kapandı ve şu anda genel olarak hani bizim borsada kötü bir gün borsa için ama genel olarak şu anda her yerde bir satış var. Her yer kırmızı, resmen hani piyasalar çıldırdı diye bir başlık atacağım. Öyle geldi içimden. Çünkü her şeyi satıyorlar şu anda. Kriptolarda Bitcoin 94 bin doları gördü. 94 buçuklara kadar geldi. Altın, ons altın bugün 4211 dolardayken 4030 dolarlara kadar geldi. Gümüş zirveden 50 dolarlara kadar geldi. S&P'de, Nasdaq'ta çok ciddi bir bugün de yine satış var. Korku endeksi %8 yükselmiş durumda. Piyasalar yani her şeyi satıyorlar şu anda. Gümüş de satılıyor, altın da satılıyor. Her yerde bir düşüş var arkadaşlar. Şimdi bunun nedenini bir anlamaya çalışalım. Böyle cuma günü kötü bir cuma. Ondan sonra yine satışların ağırlıklı olduğu bir hafta sonu ya da haftayı o şekilde kapatıyoruz. Öyle görünüyor. Yani son böyle Amerika'da şu an piyasalar yavaş yavaş hani piyasalar açıldı ama kapanışa doğru toparlanmazsa ki muhtemelen kapanış çok iyi olmayacak gibi geliyor. Bakalım son dakika özel bir açıklama gelirse bir yerden Trump'tan böyle piyasaları rahatlatan o zaman belki çıkar ama kötü bir kapanışa doğru gidiyoruz maalesef. Kötü bir kapanışa doğru gidiyoruz. Neden? Şimdi normalde böyle satışlarda, satışların sertleştiği zamanlarda bir veri olur mesela. Deriz ki enflasyon yüksek geldi, iş gücü piyasası işte bilmem nasıl geldi filan deriz, öyle değil mi? Amerika'dan verileri şey yaparız. 2 aydır biz burada canlı yayın bile yapamıyoruz. Çünkü ne Amerika'dan enflasyonu görebiliyoruz, ne tarım dışı istihdam verisi geliyor, ne doğru düzgün PMI verileri yayınlanıyor. Yani Amerika'nın durumunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken ben değil, yani piyasa bilmiyor. Bunu göremiyorsunuz. Yani nereden okuyacaksınız? İş gücü piyasası gerçekten ne durumda? Hani kötü, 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 evet işten çıkarmalar var. ADP'de geldi ama onlar yetmez. Veri olması lazım. Veri yok. Enflasyon, veri yok. Şimdi piyasa diyor ki ya veri yok diyor. Hani bu sefer olmayan veriden dolayı düşüyoruz. Yani genelde veri kaynaklı bir düşüş olurdu. Bu sefer de veriler gelmediği için ağırlıklı olarak piyasalar düşüyor. Çünkü önünü göremiyor. Çünkü FED Aralık ayında ne yapacak? O konuda kafası çok karışık. Faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? %50'nin üzerindeyken, hatta %60'ların üzerindeyken faiz indirim beklentisi %50'lerin altına kadar geriledi. Piyasa önünü göremiyor ve Amerika hükümeti açıldı ama bu açılma geçici bir açılma. Aralık ayında tekrar oylanacak ve 30 Ocak 2026'da tekrar kapanma ihtimali var. Bu da belirsizlik yaratmaya devam ediyor. Bir de diğer taraftan Amerika'da şöyle söyleyeyim, yılda dün söylemiştim 1.8 trilyon dolarlık ekstra bir borçlanmadan bahsediyor. Bu da moral bozuyor. Dolayısıyla Fed'in nasıl bir yol izleyeceği, Aralık'ta ne yapacağı, sonrasında ne olacağı oldukça önemli. Özellikle Aralık'ı tahmin etmekte piyasa zorlanıyor. Yani artık böyle bir sis bulutu düşünün, o sis bulutunun içerisinde piyasanın önünü göremediğini düşünün ve risk almak istemiyor. Risk almak istemiyor ve biraz riskler şu an satılıyor gibi duruyor. Yapay zeka özellikle hisselerinde ki ağırlıklı satış. Burada zaten bir balondan bahsediliyordu. İşte balon var, çok fazla gereksiz yere değerlendi. Nvidia'lar işte ve benzeri şeyler, şirketlerin hisseleri aslında o kadar değerli değil deniyor. Yani çok fazla balon bulunduğu için ve aslında Amerika'nın bu konuda çok iyi olmadığı, aslında Çin'in çok daha iyi olduğu ve bununla beraber Beyaz Saray'da, yani benim okuduğum haberler arasında Trump şu an Beyaz Saray'da Çin'e karşı bir işte kendi çiplerini satmamaları, kısıtlamalar getirilmesi üzerine bir duyuru yapacağı yönünde böyle bir haber okudum. Böyle bir durum var. Çok hani böyle bir şey var. Yani birçok neden var. Yani bir tane neden değil, birçok neden ve bunların hepsi risk oluşturuyor. Piyasalarda nereye gideceğini bilmiyor. Şimdi bununla beraber bir de Japonya var. Japonya'da da hani yene müdahale gelir mi konusu. Bu da aslında dün de vardı gündemde. Bir dakika haberi bulmaya çalışacağım da bulabilirsek neredeydi? Bu kadar sekmenin içerisinde bakalım yene müdahale. Evet. Bu arada şeyi söyleyelim. Dolar endeksi 99.30'larda, Amerika 10 yıllıkları 4.12'de. Yani bir miktar yükseldi ama bu böyle çok acayip bir yükseliş değil. Yani piyasayı böyle wow öldürecek, bitirecek bir yükseliş değil. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla hani ona da bağlayamam. Hani böyle tahvillerde büyük satış var. Efendime söyleyeyim ya da dolar endeksi çok aldı başını yürüdü gitti, saçma sapan bir hale gidiyor gibi bir şey de söyleyemiyorum. Neyse onu bulamadım ama şuraya bir yazalım bakayım Japon. Evet. Yani buradaki yeni müdahale tartışmaları çok var. Bir taraftan Sanae Takaichi yeni başbakan işte genişleyici para politikasını savunuyor. Diğer taraftan da bu yendeki değer kaybının Japon hükümetini doğrudan müdahaleye yöneltebileceğine dair çok güçlü beklentiler var.
Ve Japonya'nın faiz artışı yapma ihtimali de bir taraftan konuşuluyor. Bu da piyasaları geriyor. Avrupa'dan da bazı sesler var. Onlar da hani faiz indirimleri konusunda çok da acele etmeyeceklerini söylüyorlar. Tüm bunlar hepsini baktığınız zaman hani piyasa işte yön bulmakta zorlanıyor. Yapay zeka kaynaklı diyenler de var. Fazla zaten şişmişti piyasa, fazla gitmişti. Biraz düzeltmeye ihtiyacı vardı. Bu nedenle düzeltme içerisinde ne de girmiş olabilir diyenler var. Piyasa risk azaltmak istiyor diyenler var. Ben ne düşünüyorum? Tüm bu haberler ışığında açıkçası şimdi piyasa evet önünü risk azaltıyor diye düşünüyorum. Risk azaltıyor. Risk azaltırken de elindekini satıyor ve likit olmaya çalışıyor. Böyle likiditeye de ihtiyacın olduğu dönemler hatırlayacaksınız. Amerika'da bir likidite krizini konuşuyoruz zaten son dönemde. Para lazım. Şimdi eğer hisseyi satıyorsanız, ondan sonra her şeyi satmak zorundaysanız nakit lazım olduğunda mecburen burada altını da gümüşü de satıyorsunuz. Yani güvenli limanlarınıza satmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü likit ihtiyacı, para lazım, yani para ihtiyacından dolayı. Böyle bir durum. Ama yani işte bu satış biraz daha derinleşir mi? Derinleşebilir de, haftaya toparlayabilir de. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki buna benim de bir zaman ve gün vermem çok zor. Fakat bu durum böyle hani devam edeceğini düşünmüyorum. Yani her halükarda bu satışlardan sonra piyasa yukarı gidecek. Ama buna zaman vermek gerçekten çok zor. Çünkü yani veri gelmiyor ve Fed'in ne yapacağını gerçekten hani bilmek çok zor. Ama bu seneyi biz bu şekilde kötü bile geçirsek yani Fed mecburen piyasayı kurtarmak için piyasayı kurtarmak zorunda kalacaklar. Şimdi Amerika'da resesyon var mı konusu da çok tartışılıyor. Resesyon var mı onu da bilmiyoruz. Hani resesyondan mı korkuluyor onu da bilmiyoruz. Ben açıkçası çok böyle bir resesyon hani resesyon kaynaklı olmasından çok paranın kuruduğunu düşünüyorum. Yani para yok. Likitte krizi olduğunu daha ağırlıklı olarak düşünüyorum. Zaten Amerika borsaları uzun zamandır yani benim de beklemediğim şekilde sürekli bir rally, rally, rally gitti. Sadece bu sene bir %20'lik bir düşüş yapmıştı. Yani zaten bir düzeltme de yapması gerekiyor bana göre aynı zamanda. Kripto tarafına baktığımda da kriptoda şimdi para olmadan, likitte olmadan buraya da giriş yok. Öyle olunca burayı da satıyorlar bu sefer.
Şöyle düşünüyorum. İyice satacaklar, silkeleyecekler, kurutacaklar her yeri. Ondan sonra da piyasa yükselecek. Yani yükselecek ama bunu zamanlı kestiremiyorum. Yani kestirmek gerçekten zor, çok zor. Nereye kadar satarlar kısmında kestirmek çok zor. Dediğim gibi bugün satarlar, pazartesi toparlanır ama bu işin sonu toparlanacak diye umut ediyorum. FED de devreye girer gerekirse. Yani şu anki düşüncem açıkçası bu. Özellikle altın tarafında çok panik yapıp da elinizdeki malları, hani arkadaşlar hani panik yapayım elimdeki malları satayım filan, ben sakın öyle şeylere, hani yatırım tavsiyesi değildir. Yani hani panik yapmayın diye söylüyorum. Vay efendim dün 4200 dolardı. Bak geldi işte 4078 dolarda. Bu nasıl şey? Hani yükseliyorduk. Arkadaşlar finansal okuryazarlığı olmayan arkadaşlarım, yani biliyorsunuz fiyat anlamında piyasa bu. Her yere gidebilir. Oraya da gider, buraya da gider. Düzeltme daha bitti zaten devam ediyor demiştik. Her şey, yani piyasalarda büyük bir çöküş olursa, büyük bir satış olursa altın da satarlar, gümüş de satarlar dedik. Nitekim de tam da dün o cümleyi kullandım. Bugün de böyle bir şey oldu. O da enteresan, bazen böyle bana da geliyor herhalde, böyle bir şekilde o bilgi geliyor ve ben de söylüyorum, oluyor. Var öyle bir şeyim. Şimdi altın tarafında benim açımdan hiçbir sorun yok. Hatta böyle son işte parçalı almak için, yani kademeli alım yapmak için fırsat kollayanlarınız varsa kademeli alım için, bakın hep kademe diyorum. Asla paranızın tamamıyla almıyorsunuz. Hani gelir miydi bir daha 4000 dolara? 4000 dolara yaklaşır mıydı? Evet, bugün geldi. Bugün geldi. Mesela bugün bir kademe alım yapılabilirdi. Ben hani şöyle bir takip ettiğimde ben yakaladım. Ondan sonra az da olsa böyle bir ufaktan oraya şey yaptık, attık. Yani ben hani ona bakmam, alırım. Ondan sonra gümüş tarafına baktığımda gümüşte de keza aynı şekilde. Yani gümüş biraz daha güçlü duruyor ama burada satışlar derinleşirse biraz daha hızlı gidebilir. Onun için yani gümüşte de alım, hani ben satmıyoruz. Bakın tekrardan şöyle bir toparlayayım. Altın ve gümüşte stratejimiz şu. Benim kanalım ve benim stratejim. Altın ve gümüşte biz büyük ana trende ve büyük resme yatırım yapıyoruz. Tamam mı? Yani hedefe gidene kadar. Burada hedef ne? Hedef ihtiyacımız olan malı bulduğumuz zamana kadar. Ama burada da altının da bir döngüsünü yakaladık. Yani altın tarihinde bu böyle ikinci, üçüncü kez yaptığı bir dönemi yakalamışken bu biraz daha gidecek. Yani ana trend şu anda gördüğümüz kadarıyla önümüzde daha en az bir böyle bir 2-3 senemiz daha var. Belki daha fazla 2030'a kadar bile gidebilir. Ama biz altının bu yükseliş dönemini yakaladığımız için al sat yapmıyoruz. Ben yapmıyorum al sat. Buradaki amaç al sat yapmak değil. Buradaki amaç elimizdekileri korumak.
Aşağı düşüşlerde düzeltmeler olduğunda da mal almak. Yani malı yukarı tepeye giderken almak değil, malı aşağı düşüşlerde alıp biriktirmek. Anlatabiliyor muyum? Yani elimizdekileri tutmak. Satışı da ne zaman istiyorsanız o zaman yapın. Ev mi almak istiyorsunuz? O zaman alın. İşte satın. Araba mı lazım? Arsa mı lazım? Seyahat mı lazım? Çocukla ilgili bir durumunuz mu var? Telefon mu alacaksınız? Onu tamamen size bırakıyorum. Bir şeyin peşinatı mı, mobilya mı alacaksınız? Bilemem. Ama o tamamen size kalmış bir şey. Hedefiniz neyse o. Yani ben işte satayım alayım. Alayım satayım. Ne güzel iş. İnanın bana, ben bunu vakti zamanında çok denedim, yaptım. Borsada da yaptım, burada da yaptım. İnanın bu şekilde ana trende oynamak, ana trend içerisinde malı tutmak, aşağı gelişlerde mal alıp koymak çok çok daha kazançlı, daha fazla kazandırıyor. Çünkü siz teknik analize göre al-sat yaptığınızda nereden satarsanız satın mutlaka alımınız daha yukarıdan oluyor. Bunları böyle basit şeyler değil. Tamam mı? Şeyimiz bu. Sistem bu. Tekrar hatırlatmış olalım. Evet, 13 dakika olmuş. Şimdi şöyle bir devam edelim. Bugün borsayı dedik mi? Ne dedik? 10.565'te kapanışı yaptık. Bir anlatacak bir şey yok bizim borsayla ilgili. Borsa tarafında beğenmediğimi biliyorsunuz. Ondan sonra çok üstüne anlatılacak bir şey yok. Teknik, temel hiçbir şey anlatmıyor. Yok, endeks şuradan döndü, buradan döndü. Bence bunlar şey yani hani gereksiz laf salatası olur şu anda. Yanlış anlamayın, hani teknik analiz tabii ki çok önemli ama şu var. Borsa İstanbul ucuz, uzun vadede al üstüne yat için okey ama kısa vadede bizim bu siyasi riskler ve belirsizlikler devam ettiği sürece her an bir haber akışıyla borsa satış yiyor. Ve zaten hacim yok. Zaten küçük yatırımcı bezmiş gitmiş. Çok fazla manipülasyon var. Bu ortama yatırımcı da gelmez. Ve zaten senin faizin hala yüksek. Hala %40'ın üzerinde faiz verilen bir ortamda borsadan bir şey yani beklememek lazım. Ben beklemiyorum. Benim zaten bu düşüncem Nisan 2000 bu yılın 19 Mart İmamoğlu'ndan sonra Nisan ayında Merkez Bankası faizi arttırdı. Ben zaten orada benim için borsa bitti. Bunu da biliyorsunuz. Her seferinde söylüyorum. Gidev yükselebilir, yükselebilir. Ama ben içinde olmayı şu an bu ortamda düşünmem. Ve yükseldiği zaman da her an bir satışla karşılaşabilir. Dolayısıyla borsa tarafını geçiyorum şu anda. Şimdi altını söyledik. Yani altında Alım, kademeli alım. Ondan sonra mümkün mertebe daha nerelere gelebilir derseniz 4000 doları tekrar deneyebilir. Denemeyeden buradan da yukarı çıkabilir. Piyasanın durumuna bağlı. Bunun kesin bir şey yok arkadaşlar. Yani işte şuradan döner, buradan döner. Ya, tamam destek. Söyleyeyim size 3900 dolar ana destek şu an. 3900 dolar kırılırsa biraz daha aşağıya gelir. Nerelere gelir? İşte geleceği yer 3874. Biraz daha gelirse işte 3750 mesela kırılırsa. Ama yükselişin devam edebilmesi için, tamam mı? Şöyle bir 4200 doların üzerine atmamız gerekiyor yeniden. Ve böyle bir geçen Instagram'a da attım. Bir bant aralığında gidiyoruz geliyoruz şu anda, yani git gel yapıyoruz. Budur ama altın yükselişine devam edecek. Altın yükselecek. 4380'i de geçeceğiz. 5000'leri de konuşacağız. 2026'da çok daha büyük rakamları konuşacağız. Bizim için biz satmadan aşağı düşüşlerde üzerine koyarak devam ediyoruz. Bu kadar. Söyleyeceğim bu yani. Hani panik yapıp da vay efendim düştü demeyelim. Gümüş de hiç gayet aynı, hiç kötü bir şey yok. Ha, burada da dip neresi derseniz nereye kadar geldi? Ana destek 46 dolar arkadaşlar. Tamam mı? 46 nokta, biraz daha böyle geleyim geleyim. 46.80. Tamam, 46.80 dolar ana destek. Burayı kırarsa biraz daha derinleşir. Gelir 45 dolarlara gelir. Biraz daha aşağı gelirse böyle bir 43 dolarlar falan var. Oraya gelirse muhteşem alım için harika fırsatlar olur. Yani muhteşem olur. Ama gelecek mi ona bakacağız. Beklentimiz gümüşün de yani bu hareketler bittikten sonra ana yön zaten yukarı, bunu biliyoruz. 54 dolarda geçilecek. İki kere denedi, şimdi oraya geçemedi. Bunu hani fincan kulp diyorlar. Böyle bir fincan, ondan sonra şimdi bir kulp yapıyor olabilir. Kulptan sonra zirveyi geçip yoluna devam edecek. Şimdi burada kritik yer Bitcoin. 96 bin dolar şu saatlerde. Valla yani söyleyecek çok fazla bir şey yok. Bunu da gösterdiler. 94,5'u da gösterdiler. Hatta Bitcoin'de gördüğümüz seviye. Bakayım şuradan hızlı bir şekilde. Bitcoin neredesin Bitcoin? Evet.
Evet, bugün gördüğümüz en düşük seviye 94.500 dolar. Şu saatlerde de 96.600 dolar civarında. Arkadaşlar 99.000 kırılırsa aşağı doğru satışlar hızlanır demiştik. 94'e kadar geldi. Eğer bu satışlar devam ederse aşağıda 88.000'i gösterebilirler. Bakın göster ama bu burayı görür anlamına gelmiyor. Ana destekler vardır, tamam mı? Bakın. Aşağı satışlar devam ederken destek noktaları nedir bu? Mesela benim takip ettiğim seviye 1, 92 bin dolar, 92-93 bin dolar. Onun altında neresi var? 88 bin dolar. Onun altında neresi var derseniz 83 bin dolar. Onun altında neresi var derseniz 78 bin dolar ve onun altında da 76 bin dolar var. Bunlar destek seviyeleri ve bu desteklerde tutunamazsa aşağı aşağı bir hepsini tek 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 aşağı doğru kırıp buraya kadar gelme ihtimali var. Kesin gelir demiyorum bakın. Gelir demiyorum ama bu ihtimalde Bitcoin bir olabilir. Her şey olabilir. Yine de bu silkeleme, işte bu likit sıkıntısı, bu piyasanın bu kafasının karmaşık olması, saçma sapan bir hal alması ve şu son silkelemeler, bütün bunları da yaptıktan sonra hala daha bir umuttur. Bir yukarı gitme, yani beklentimi hala koruyorum. Onu da buraya iliştirmiş olayım. Evet. Ve birkaç tane önemli konu var. Onları da söyleyelim. Gram altında bugün 5543 TL'yi görmüşüz. Şimdi arkadaşlar bakayım. Bunu çık. Evet, gayrimenkul emlakla ilgili bir şey vardı. O haberi verelim. Dün emlak satışları geldi. Evet, 3 tane emlak haberi ayırmışım ben buraya. Emlak vergisi artışına üst sınır getiriliyor. Takdir komisyonlarının 10 kat artırabildiği emlak vergisini kamuoyunda yarattığı tepki üzerine başlatılan çalışmada sona gelindi. Biliyorsunuz 2026 için böyle 20 kat 30 kat takdir komisyonları bir rakam belirlemişti. Ama şimdi burada emlak vergisi artışına üst sınır %10, en fazla 10 kat artırabileceği yani. Evet, burada belli bir üst sınır getirecekler. O üst sınırın üstüne de çıkamayacak. Öyle kafana göre 10 kat 20 kat falan artıramayacaksın. Böyle bir çalışma var. Güzel. Yani hani mal sahipleri için güzel. Bakalım bir yapsınlar, bir görelim. Ondan sonra bu yurt dışından alınan gayrimenkullerle alakalı olarak tam 3 milyar dolar arkadaşlar yurt dışından gayrimenkul almışız. 3 milyar dolar.
2 milyar dolar falan konuşuluyor. Şimdi 3 milyar dolara çıkmış. Yani Türkiye yurt dışından mal alıyor. Hazırda böyle dövizde gayet mantıklıyken, yani düşükken gayet iyi. Peki sadece yurt dışından mı alıyoruz? Yurt içinden de alıyoruz. Kim alıyor bu konutları? Bakın Ekim ayı konut satış istatistikleri, konut satışları 164.306 adet konut satıldı Ekim ayında. Bu dün açıklandı. TÜİK açıkladı bunu. Geçen sene de 165.000 satılmıştı. Bu sene 164.000. Yani 2 yıldır zaten zirve zirve zirve, her ay neredeyse 150-160 bin adet konut satılıyor. Yani bu kadar işte kriz var diyoruz, para yok diyoruz, kredi yok diyoruz, o yok bu yok diyoruz ama insanlar hem içeride konut alıyorlar. Kusura bakmayın, birileri alıyor. Yani bu rakamlar yalan yanlış değilse TÜİK açıklıyor ve Türkiye'de de çok ciddi bir konut alımı var. Ne kadar krediyle alınmış onu da söyleyelim. Yaklaşık ipotekli konutların satışı %11, özür dilerim %14 toplam konut satışları içindeki payı %14, 23.527 adet ipotekli alınmış, yani kredili, 140.779 adet de nasıl alınmış? Cash alınmış. Yabancıya konut satışı ne alemde derseniz eğer, çok orada bir cacık yok. Hemen hemen aynı 2106 adet konut satılmış. Geçen sene de hemen hemen bu civardaydı. Çok büyük değişim yok. Ve en fazla kim almış derseniz Ruslar almış, Almanlar almış, sonra İranlılar almış, sonra Ukrayna almış, sonra Iraklar almış. Böyle gidiyor. Çinliler bile var yani sıralamada. İngilizler var. Aşağıda gördüm 58 adet ama Almanya ikinci sıraya yerleşmiş Rusya'dan sonra. Şimdi arkadaşlar anlamamız gereken şu. Söylemeye çalıştığım şu. Yaklaşık geçen sene yazın yükseliş başladı. Satışlar artmaya başladı ve o satış artışı devam ediyor. Bunun birçok nedeni var. Bunları zaten size anlatıyorum. Neler olduğunu biliyorsunuz. Neden insanlar konut alıyor? Hem içeriden hem de imkanı olan bir de gidip dışarıdan alıyor. Ciddi gayrimenkule bir şey gidiyor. Ama bazı insanlar konuşur, aman almayın. Aman almayın diyorlar. Aman, biliyorsunuz bazı yorumcular var işte, uzmanlar falan. Aman almayın, aman balondur, aman patladı, aman şöyle böyle oldu. Peki bakın, parası olan insanlar alıyor. Yurt dışından kredi mi çekiyorlar? Hayır. Türkiye'de kredi çekenlerin oranı zaten çok düşük. Kredi yok zaten. Bunlar da cash alıyor. İşte yok tapular el değiştiriyor. Yok işte ikinci elde aldım verdim yapılıyor. Arkadaşlar 1,5 senedir mi yapılıyor? Şimdi bakın fiyat olarak normalde bu sene ben biraz daha Hızlı gidiş beklerdim. Ama Merkez Bankası Nisan ayında faiz arttırarak bu döngüyü aslında bozdu. Ve fiyatlar şu an reelde daha yeni başa baş noktasına geldi. Bu iyi bir şey. Çünkü gayrimenkul yani konut, arsa ne derseniz deyin şu anlama geliyor. Fırsat verdi. Yani fırsat, faiz artışıyla beraber fırsatlar devam etti. Süreç uzadı. Normalde daha kısa kısa olacaktı. Fiyatlar daha hızlı artacaktı ama faiz oranı tekrar Merkez Bankası Nisan'da kalkıp faiz artırınca ne oldu? Otomatikman bu süreç biraz daha uzadı. Bu ne kadar güzel. İşte alım için yeni fırsatlar doğdu. Kur da yerinde duruyor. Alan da alıyor arkadaşlar. Daha üzerine söyleyecek bir şey yok. Ben zaten hani bu konuda benim fikrimi biliyorsunuz. Ben alım yönündeyim. Yani alım tarafındayım ben. Çünkü bu fiyatlar bir daha hani bulunması zor. Ne düşebilir ki? Ne olabilir yani? Hani bu enflasyon ortamında yok işte düşer, enflasyon ortamında işte pul olacak önümüzdeki sene. Efendim ya nesi pul olacak? İnşaat maliyetleri ortada. Yeni inşaat yapmak zor. Arsa maliyeti ortada. Parayı korumanın hani kaç tane yolu var şu ortamda? Allah aşkına. Neyse, bayağı bir uzun yayın yaptık. Ben hemen hemen her şeyi toparladığımı düşünüyorum. Ve panik yapmıyoruz. Tamam, bakın panik yapmıyoruz ve şu an ben konuşurken hatta kapanışa doğru Amerika'da işte şu an borsalar toparlanmaya başladı. S&P Nasdaq toparlanmaya başladı. Bilemiyorum hani fırsat değerlendiren olmuş mudur bugün bu düşüşlerde ama toparlanmaya başladı. Burası toparlanırsa bakalım kriptolar ne kadar toparlanacak göreceğiz diye düşünüyorum. Evet. Güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Görüşmek üzere.